Efendim videoya başlamadan önce sizden bir ricam var. TikTok açtım. Ama bu TikTok'ta böyle akım videoları için değil, sadece oyunlarla ilgili önemli kesitleri oyun dünyasından paylaşacağım. İçerikleri burada sizlere sunacağım. E, aşağıdaki açıklama kısmında TikTok hesabımın linki var. Onu takip edebilirseniz çok sevinirim. E, sadece kullanmıyorsanız açmak için tam sırası benim için bile açıp bir hesap oluşturup beni takip edebilirsiniz. Buraya çok hani özel içerikler paylaşacağım. E, keyif alacağınıza eminim. Ayrıca bir de Instagram sayfam var. Instagram sayfamda Metmelo. E, bu isimleri yazmaya üşeniyorsanız aşağıdaki açıklama kısmında linki var. O linke tıklayarak beni buralardan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Geçtiğimiz sene yirmi Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde YouTube kanalımda muhteşem grafikli oyun başlıklı bir video paylaşmıştım. Bu oyunumuz aslında Black Myth Wukong isimli uzak doğu temalı bir oyundu. O zamandan bu zamana heyecanla beklediğim ve yeni haberlerin çıkmasını istediğim, kenara da not aldığım ve çıktığında kesinlikle bakacağım oyunlardan bir tanesi olmuştu. Bu uzak doğu temalı oyunumuz. Yapısı anlamıyla, ilerleyişi ve sunumu anlamıyla oldukça güzel gözüken oyun biraz haberlerini okuduğumda arka planda geliştirme sürecinde sıkıntılar yaşadığı ve iptal edilebilecek noktaya kadar geldiği söylenmişti. Ta ki düne kadar. Dün oyunla ilgili Nvidia GeForce'un R T X teknolojisini de arkasına alarak yepyeni bir videosu yayınlandı. Şimdi sizlerle bu videoyu izleyeceğiz ve sizlerden ricam, eğer gerçekten oyunla ilgili kafanızda oluşan bir düşünce varsa iyi kötü bunu aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmeniz efendim. Huzurlarınızda muhteşem grafikli oyun. Bir yıl sonra yine aynı başlığı koyuyorum. Benim aklımı başımdan alan oyun grafiğiyle Black Myth Wukong. Bakalım bu yeni fragmanıyla da sekiz dakikalık bir oynanış fragmanı var. Bir reaksiyon yapalım gelin. Gerçekten aklımızı başımızdan alabilecek mi? dört K Ray Tracing yani R T X on. Ne oluyor lan? Maymunduk, arı mı olduk şimdi? Ne oldu? Arı mı, arıya mı dönüştük? Maymunduk biz. Oo. <laughs> Arıydık, gene maymun olduk. İlk fragmanda da şeyi çok beğenmiştim. Karakter tasarımı ve düşman tasarımlarını. Hala çok iyi gözüküyor ya. Ama şey bir kötü olmuş lan. Niye böyle olmuş? İlk fragmanda böyle bir şey yoktu. Ya vuruş hissi bir dandik gibi ya. Tık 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 ses ne ya? Plastiğe vurur gibi. Bak. Bu bir hoşuma gitmedi bak şu an. Ama hala grafikler çok iyi ya. Şuna baksanıza. Hala çok iyi gözüküyor ya. Adi oyun. Bu nasıl grafiktir be kardeşim?
Benim bu oyunla ilgili çok merak ettiğim şey şu. Oyunu sürekli Kena diye bir oyun oynamıştım bundan birkaç ay önce. Bir karakteriniz var. Checkpoint noktasına gidene kadar düşmanları dövüyorsunuz. Checkpoint noktasına gidiyorsunuz. Save alıyorsunuz. Ara sahne giriyor. Sonra devam ediyorsunuz. Yeni bir checkpoint noktası falan gibi. Ya bu oyunda mı öyle olacak? Yoksa bu oyun biraz böyle Souls temasında mı olacak? Yani oynaması zor. Gerçekten sabır isteyen, gerçekten gelişim isteyen, keşfedilmeyi isteyen ve arka planda iyi bir hikayeyle desteklenen bir oyun mu olacak? Bunu bilmiyorum. Ya öyle olsun lütfen. Çünkü şeyden sıkıldık artık ya. Git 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 adam döv, ara sahne girsin. Git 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 adam döv, ara sahne girsin. Epik sahne olsun, ağlamaklı sahne olsun, oyun bitsin. Ya bunu değiştirin artık. Arayüz güzel gözüküyor bu arada.
无有因，头悬是草何故？
Kalabalık bir arayüzü yok. Hani gerekli tuş takımlarını görüyoruz geri geldiğinde. Onun dışında hani H U D ekranının kapanıyor oluşu güzel.
无 有因，四毒师馆何故？无有因，诸色往往何故？
Karakter koşuşunda bir ağırlık var gibi. Bu
慈悲颠倒何故？
karakterimizin kendi özelliği mi yoksa oyundan kaynaklanan bir şey mi bilmiyorum. Ama o beni rahatsız etti. Ben rahatsız olduğum ve sevdiğim noktaları direkt söyleyeceğim. Grafikler çok iyi gözüküyor. Hani ilk izlediğim videoya göre o ne yaptı lan orada? Otu çekti, ot, ot adam o, yaratık oldu, ne oluyor oğlum? Adam semizotunu çekti, yaratık çıktı la. Yer neydi bu? Yer patatesi miydi? Yer elması, ne yapıyorsun sen? Efektler falan çok iyi ya yalnız. Çok güzel gözüküyor. Da ilk izlediğimiz videoya göre bir yıl önce izlediğim videoyu hatırlıyorum. Hatta bu videoyu izlemeden önce de e, açtım onu bir izledim tekrar. Size de tavsiyem hani bir karşılaştırmak için o ilk videoyu bir izleyin isterseniz. Grafiklerde sanki bir downgrade var gibi. Ufak bir, biraz çok ufak bir düşüş var gibi ama. Ya da çekim kalitesinden dolayı öyle, bilmiyorum. Akıcılık, animasyonlar falan güzel. Aa bak hiç daha önce şeyi görmemiştik. Arayüz envanter sistemini görmemiştik. Buraları görüyoruz. Tabii Çincemiz, Japoncamız olmadığı için buralar biz bende yok. Haritadan bir nokta işaretli galiba.
无 有隐隐炽然何故？
Oraya doğru ilerleyecek sanırım karakter. Ortam çok güzel gözüküyor.
是曰：木生 无烟，物 长无电，击背而歌，真 意自现。
Hani harbi Uzak Doğu'nun o temasını güzel yansıtmış gözüküyor. Sesler vesaire çok güzel. Ses konusunda bir tek şu sopayı vurduğundaki sesi beğenemedim ya. O ne yaptı lan? Oha. Wow, bu iyiydi. Adam şelaleyi yardı, yol yaptı ya. Otlar yaratık oluyor. Şelaleler yol oluyor. Nasıl bir oyun lan bu?
Benim için çok değerli bir oyun vardır. Asura's Wrath diye. Asura'nın öfkesi diye. Ondaki öfke, o kaos bu oyunda da olsa çok güzel olur ya. Oğlum ağaçtan ejderha falan çıktı. Ne oluyor? Avatar dur, ne oluyor lan? Dur bakalım şimdi bu boss'la savaş zorlayıcı olacak gibi, güzel. Böyle zorlayıcı boss savaşları olsun abi. İsterim bunları. Gene perileyebiliyoruz düşmanı. Dodge atabiliyoruz vesaire. Bunlar önemli. Zamanlamanın yeri kıymetli belli ki oyunda. Dövüş sisteminde. Tasarımlar falan çok güzel olmuş ama. Efektler, tasarımlar hakikaten çok güzel. Arkadaki müzik güzel. Doğru tercih, tercih, güzel bir seçim. Mesela şeyi istemem. Düşman, hani bu ejderhamsı yaratık neyse, akrep mi ejderha mı ne zıkkımsa bu. Sürekli aynı paternde saldırmasın. Farklı farklı şekillerde. Lan Elden Ring'deki Milena'yı hatırlayın yani. Hani aslında aynı patern gibi gözükse de birçok noktada farklı şekillerde o paterni uygulayarak kafa karıştırıyordu. Bir noktada zorlayıcı olmasının sebebi oydu. Düşmanımız da sürekli aynı şeyleri yapıyor yapmıyordur umarım ya. Aa ne oldu lan? Aa bize yer elması olduk bu sefer. Nedir oğlum bu? Pokemon mu? Goleme dönüştü vallahi. Mochap miydi neydi lan? Kaya bir Pokemon vardı, ona dönüştü bizimki. Ne yapıyorsun oğlum? Oha. Taş kafa seni ya. Tokmak kafa. <laughs> Bu iyiydi, bu iyiydi. Uf. Bu oyun Souls-like kafası bir oyun olmayacak. Belli oldu ya. Zaten şu dövüşten, şu boss dövüşünden belli oldu. Keşke öyle olsaymış, daha güzel olurmuş. Oy. Aa. Ayda. Ulan öldürecek zannettim, o son vuruşu atamadı. O son vuruşu yapamadı, o kötü oldu.
Ha, yapmış. Ben bizi öldük zannettim, ejderhayı öldürmüş. Garip bir olay oldu orada. Mistik bir yanı var, bu güzel. O, o mistik yan nasıl bir hikayeye bağlanacak onu merak etmiyor değilim. Bir yıl önce izlediğim videoyu taze bu videodan önce bir baktığım için şunu söyleyeyim. Bence oyun kesinlikle ufacık da olsa bir downgrade'i beş kademeden derecelendirecek olursak bence bir buçuk kademelik bir downgrade yemiş oyun. Hani çok gözle görülebilir değil belki ama ben, ben onu hissettim. Hoşuma gitmeyen yandan başlayayım. Bu downgrade hoşuma gitmedi. İnşallah oyunun full sürümü çıkana kadar optimizasyonu vesairesi de devreye girdiğinde grafiksel anlamda biraz daha düşüş görmeyiz. Bu beni bir tık üzdü. Ama hala çok iyi gözüküyor. Hala muhteşem grafikli oyun yani bu. Hala benim için öyle. Bu bir. İkincisi, ben bu oyunun gerçekten Souls-like, işte Elden Ring zorluğunda, Bloodborne zorluğunda, Souls oyunları zorluğunda olmasını istiyordum. Ama çok öyle değil gibi geldi bana ki zaten Souls-like kafada bir yapılan bir oyunda değil zannediyorum. Ee, bu, bu konuda bilgim yok. Eğer sizin bir bilginiz varsa lütfen beni aydınlatın. Bunun öyle olmasını isterdim. O benim için bir eksi. Çünkü alıştık artık. Yani From Software bir damarımıza işledi o Souls-like oyunları. Biraz daha hani Sekiro kafasında olacak ama Sekiro kadar da zor olmayacak gibi gözüküyor. Şey, zor olmayacak gibi gözüküyor. Ki Sekiro diğer e, Souls-like oyunlara göre daha kolay kalan bir oyundu. Bunun dışında bir de o sopadan düşmana vurunca çıkan ses. Ben onu beğenmedim ya. Hani animasyonlar çok güzel, efektler çok güzel, akıcılık çok iyi, tasarımlar güzel, arka plan ses, çevre etkileşimi, çevre, ortam vesaire çok güzel gözüküyor. Hani eksinin yanına böyle takır takır artıları da saydım. Ama ulan tak tak o, onu vurduğunda böyle bir plastik sesi geliyor gibi. Her ne kadar ejderhaya vurduğunda o sesi duymasam da belki düşmandan düşmana farklı ses çıkarıyor olabilir o şey, bilmiyorum vurduğumuz yere göre. Ama o beni bir tık rahatsız etti. Bunun dışında gerçekten çok güzel gözüküyor ve hala arka planda oyunun nasıl bir hikaye anlatacağını vesaire bilmiyorum. iki bin yirmi yılından beri ortalıkta dolaşan bir oyun bu oyun. Ve hani Unreal Engine beş ile yapılan ama çıkış tarihiyle ilgili de herhangi bir e, bilgi olmayan, şöyle bir hikaye anlatacak, böyle bir hikaye anlatacak diye herhangi bir bilginin paylaşılmadığı, bir story, bir hikaye fragmanının paylaşılmadığı da bir oyun. Aksiyon, rol yapma, Unreal Engine beş motoruyla geliştirilen Nvidia'nın da R T X, yani teknoloji, R T X ekran kartları içerisinde bulunan Ray Tracing ve D L S S teknolojilerini de destekleyen bir oyun olacağı söyleniyor. Ağustos-Temmuz döneminden beri de iki bin yirmi bir Ağustos-Temmuz döneminden beri de geliştirme konusunda büyük sıkıntılar e, yaşıyormuş firma. E, ama hani umarım bu firma O dönemden bu döneme bir fragman daha çıkarttıysa bunların biraz daha önüne geçmiş ve inşallah oyunu tam sürüme ulaştırabilecek duruma e, getiriyordur diye umut ediyorum. Benim listemde olan ama böyle sessiz sedasız bir kenara koyduğum, merak ettiğim bir oyun. Çok da güzel gözüküyor. Umarım e, bu güzellikte de çıkar ve oynatır kendini. Tekrara düşmez. Hikayesiyle, oynanışıyla, dünyasıyla bizim için vazgeçilmez, unutulmaz bir oyun olur. Efendim izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bir reaksiyon videosuydu. Sizlerin de duygu ve düşünceleri benim için kıymetli. Aşağıdaki açıklamalar kısmında vereceğim Instagram ve TikTok linklerinden beni takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videonun başında da söylediğim gibi. Aynı zamanda videoyu beğendiysek de lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.